Üçgen evimize hoş geldiniz.
İki kişi burada çok rahat bir şekilde sallanabilir. Burada eskiden bir güneş paneli vardı. Biz onu söktük ve buraya daha büyük bir tane taktık.
Köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Üşüyen çıksın ya da uykusu gelen uyusun falan filan yani. İşte tahta etrafı komple kaplı, üst tarafı da. Evet arkadaşlar, burası da çatı katımız. Priz yeri nerede?
Bunca zaman, bunca yaşanmışlık, bunca ülke, bunca şehir. Soruyorlar bazen bana sen kimsin diye. <laughs> Benim kim olduğum önemli değil. Ne yapmakta olduğum önemli. Peki ben ne mi yapmaktayım? Ben gezmekteyim. Merhaba arkadaşlar, Gezmekteyim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu videoda sizlerle beraber üçgen evimize gideceğiz. Üçgen evi gezeceğiz. Oradaki tadilatları, neler yaptığımızı, son halinden bu haline kadar arada geçen farkları göstereceğiz size. Evet, şu an üçgen ev yolundayız. Bizi karşılayan köpeklerimizi görüyorsunuz. Bizim dediysem yani aslında <laughs> bizim köpeklerimiz değil ama o bölgede yaşayan halkın köpekleri, yerel halkın. Onlar buraya gelen herkesi bu şekilde karşılıyorlar. İşte birkaç yemek atıyoruz onlara. Bize eşlik ediyorlar eve çıkana kadar. Çünkü bayağı dağdan, bayırdan, hani ücra yerlerden çıkıyoruz. Tehlikeli bir şey gelse başımıza, kurt çakal saldırsa bu köpekler onlara saldırıp bizi koruyacak yani. <laughs> O şekilde. Evet, o zaman video başlasın. Evet arkadaşlar, evimizin girişi böyle. Ben yürüyorum şimdi size doğru. Yanlarda ağaçları görüyorsunuz. Her taraf kar içinde bembeyaz. Burası biraz yüksekte kaldığı için bu şekilde beyaz.
Evet arkadaşlar, üçgen evimize hoş geldiniz. Üçgen evimiz gördüğünüz gibi karlar altında kaldı.
Burada hamamımız var. Bu şekilde. Bir tane daha hamamımız var. O da sağ tarafta. Oraya gidene kadar önce şu bal kabağı bir gösterelim. <laughs> Bu da çok güzel kalmış karların arasında turuncu turuncu. Diğer hamak da hemen burada. İki kişi burada çok rahat bir şekilde sallanabilir. Bayağı güzel, huzurlu dinlenme olarak. Evet, bir de şöyle uzaktan gösterelim size üçgen evimizin bulunduğu coğrafyayı.
Kar yağarken çok güzel bir manzara bizleri karşılıyor. Arkada dağları görüyorsunuz. Etraf bomboş. Evet, biz evimize doğru yürümeye devam edelim. Benim üzerimde de yine Sibirya itemlerim var. <laughs> Son videoların çoğunda hep bu aynı itemleri giyiyorum. Burası arkadaşlar işte tavuktur, kazdır, o tarz hayvanları besleyebileceğimiz bir sistem. Burası evin girişi. Buradaki işte süslemeleri, tahtayı görüyorsunuz. Tahtanın dokusunu gördük az önce. Alt tarafta işte evde kullanmak üzere ya da bahçede kullanmak üzere olan eşyalarımızı depoladığımız yer. Onları görüyorsunuz. Evin sağ tarafı bu şekilde. Sol tarafına tekrar geri dönecek olursak, burada eskiden bir güneş paneli vardı. Belki önceki videoyu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Biz onu söktük. Çünkü çok yeterli değildi. Ve buraya daha büyük bir tane taktık. Daha büyük kapasiteli. Burası arkadaşlar çok fazla kar yağdığı için bayağı bir derinleşmiş yani böyle ayağına bastığında ben dizime kadar karın içine giriyorum. Evet, şu anda görüyorsunuz zaten. Diz kapağıma kadar karın içine giriyorum. O derece yüksek olmuş kar seviyesi tam bu noktalarda. Evet, şimdi merdivenlere çıkarak giriş kısmına doğru geliyoruz evimizin. Buradan bu şekilde hemen arka tarafta o yemek yediğimiz masaları görüyorsunuz. Masayı görüyorsunuz. Burası da mangal yapacağımız zaman pişireceğimiz yer. Manzarayı gösterelim hemen. Bu şekilde böyle köy manzarası, dağ manzarası, ağaçlar, kar yağarken kar. Şimdi evin bulunduğu araziyi kuş bakışı görelim sizlerle. Yani nasıl bir alan kaplıyor arazimiz toplamda. Gördüğünüz gibi tam düz bir arazi değil. Yani dikdörtgen, kare şekli yok. Bu şekilde girdili çıktılı. Altıgen gibi diyebiliriz yani. <laughs> Biraz yamuk. Evet, şimdi drone ile beraber uzaklaşıyoruz. Evin sağ tarafına geçiyoruz. Selam. <laughs> Evet. Yemek yediğimiz yere geldik. Masaların olduğu yere.
Şöyle bir açımızı ayarlayalım. Şuradan da güzel bir çekim alırız daha sonra. Evet, şimdi tekrardan size manzarayı gösterelim. Aynen. Burası evin köşesi, yani o arazinin köşe kısmı. Buraya sabitledik kameramızı ve geliyorum. Bir saniye bekleyin beni, geliyorum. Hop.
Evet arkadaşlar, evin en köşe noktasındayız şu an. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi falan filan. Evet, kış aylarında bu şekilde karlar altında kalıyor bulunduğumuz bölge. Biraz normal şehir merkezinden yüksekte kaldığımız için, yani dağda değiliz aslında ama ova gibi düşünün. Bir köyün ovası gibi düşünün. Etrafımız zaten hep böyle insanların arazileriyle, arsalarıyla çevrili. Biz de burada zeytin falan da yetiştiriyoruz aynı zamanda. Lezzetli de oluyor. Yani şimdi işin açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Neyse, konumuza dönelim. Kış aylarında gördüğünüz gibi bu şekilde her taraf bembeyaz. Doğanın içindesiniz. Doğayla bütünleşmiş durumdasınız. Tam bir natural portreyi görüyorsunuz etrafta. Burası kafa dinlemek için, huzur bulmak için harika bir yer. Eğer kış aylarında bu şekilde bungalovlara gelip buralarda konaklamayı düşünenler için bulunmaz bir fırsat, tavsiye ederim. Dışarısı çok soğuk mu? Bana göre soğuk değil. Ama soğuk bulan insanlar olacaktır. İçerisi o üşüyen insanlar için oldukça sıcak. İçeride soba var. Zaten birazdan içeri girdiğimizde de göreceksiniz. Sobayla ısınabiliyorsunuz. Zaten iki katlı, üst kata da çıkarsanız üst kat daha çok sıcak. Çünkü ısınan hava yukarı çıktığı için, hani ısınan hava yukarı çıkar, bir fizik kuralıdır. Isınan hava yukarı çıktığı için üst kat daha da sıcak. Yani üst kata çıktığınızda bu karlı havada akretle falan dursanız bile hiç üşümezsiniz. Gayet böyle sıcak sıcak oturursunuz yani. Anca oturursunuz zaten, üst kat birazcık küçük olduğu için. <laughs> Oturup yatmak için çok fazla bir şey yapamazsınız, hareket edemezsiniz. Üşüyenler için üşüyen çıksın ya da uykusu gelen uyusun falan filan yani.
Evet, burası işte masamızın bulunduğu yer. Etrafında tahtadan yaptırdığımız oturma yerleri var. Şimdi bu açıdan da evimize uzaktan bakalım. Tam köşe sınırından şöyle manzarasıyla beraber. Yine arkadaki dağlar çok hoş görünüyor. De kar yağıyor ya böyle tatlı tatlı.
Ay. Evet arkadaşlar, burası da bizim yemek masamız. Mangal falan yaptığımızda, yemek yiyeceğimiz zaman kahvaltıda falan bu masayı kullanabiliyoruz. Güzel oluyor. Etrafını böyle geniş yaptırdık. Eskiden emanet falan böyle sandalyeler vardı. Bir önceki videoyu izlediyseniz hatırlayacaksınız. Şimdi buralar hep böyle komple ahşaptan, tahtadan bayağı çok bir sürü insan oturabileceği kadar oturaklar yaptırdık. İşte tahta etrafı komple kaplı, üst tarafı da kaplı. Hani kar yağarsa, yağmur yağarsa masa ıslanmasın diye ama masa şu an ıslak. Sanıyorum ki biraz daha çalışılması lazım. Aralardan hep su sızdırıyor. Fark ediyorum şu an siz de sesi duyuyorsunuz eminim ki. Tıp tıp yapıyor. Aynen bundan bahsediyorum. <laughs> Oralarda biraz daha çalışmalar yapılıp kapatılması gerekiyor. Neyse, devam edelim.
Evet arkadaşlar, artık şimdi yavaştan evimizin içine doğru girelim. Öncesinde giriş kısmında burada sandalye var sallanan. <laughs> Koltuk da diyebiliriz. Rahat çünkü sandalye rahat olmuyor. Koltuk daha rahat söylemesi bile. Evet, o zaman içeriye giriyoruz. İçerideyiz. Evin ilk katı böyle bizi bu şekilde karşılıyor. İşte burada geniş geniş koltuklarımız var, yastıklar. Burada bir masa. Şurada sandalye, şurada da sobamız var. Sobanın üzerinde çay, su kaynatabiliyoruz. Sobanın borusunu da buradan dışarıya verdik. Bayağı sıcak, güzel yapıyor içerileri. Yani bu soba. Bu da böyle el feneri gibi duruyor ama alakası yok. Bir hayvan saldırısı durumunda ses çıkartsın, bizi korusun diye. Yani hayvanlara karşı o yüksek ses onlara kışkırtıyor. O yüzden böyle bir şey bulunduruyoruz. Evet arkadaşlar, şu an süslemeleri görüyorsunuz duvardaki. Mini mutfağı görüyorsunuz. Tezgahı görüyorsunuz. Burada da mini masa var.
Az önce biraz dağınıktı, topladık şimdi. <laughs> Daha iyi gösterebilmek için. Üst katta aşağıdan bu şekilde gözüküyor. Yataklar falan var. Tavanda bir pervanemiz var. Böyle fır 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 dönüp sıcak havalarda serinletmesi için. İşte burada alet edevatlar falanlar filanlar. Aşağıda yaz aylarına taktığımız bahçıvan şapkamız. Sonra burada benim drone'um. Burada da kumandası var. İçeriden de dışarısı bu şekilde gözüküyor. Şöyle birazcık daha sağa gideyim. Oradan yaklaşıp manzarayı göstereceğim size. Yaklaşalım. Evet, kar manzarası. Kış aylarında aynen böyle oluyor. Tekrardan uzaklaşalım. Evet. Yaklaşalım. Uzaklaşalım. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan üst kata doğru çıkalım artık. Ama öncesinde mutfağı bir göstereyim size. Yani şu ocak. Burada mini bir ocağımız var. İşte burada tezgahımız, bardaklarımız, çeşmemiz falan filan. Bir de içeriye girelim. Lavabo kısmını görelim. Buradan ışıkları açabiliyoruz. Hemen bizi bir çeşme ve sağ tarafımızda klozet karşılıyor. Aynamız da var bu şekilde. Evet arkadaşlar, önceki videoda olmayan bir ayrıntı sol tarafımızda bizi birazdan karşılayacak. Önceki videoda evin banyosu yoktu ama artık var. Burada yıkanabiliyoruz. Bu da güzel bir <laughs> detay oldu. Yani banyosuz ev mi olur bu dönemde, bu devirde? Eskiden varmış. Benim büyük annemin, yani babaannemin annesinin yaşadığı evde banyo falan yokmuş. Böyle hamama gidiyorlarmış. Haftada bir mi artık? Ne sıklıkla tam bilmiyorum ama zor olur ya banyosuz ev. Banyo yaptırmakla iyi yapmışız. Evet, şimdi yukarıya çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de üst katımıza çıkalım şöyle. Evet, çıkıyoruz. <laughs> Evet. Eskiden burada pencere yoktu. Bir önceki videoda, yani bu evin önceki halini çektiğimiz videoda buraya ben projeksiyonla yansıtma yapıyordum. Orada film falan izliyordum. Artık öyle bir şey <laughs> yapamayacağız çünkü buraya pencere konmuş. Burada priz yoktu yani, ışık var mıydı yoksa ya? Burada ışık açma yeri var. Az öteye de eskiden olmayan priz yeri nerede? Evet arkadaşlar, çatı katı da böyle. Birazcık küçük ama ve uyumak için ideal. Yani sıcak hem. Şu an ben pişiyorum. Üzerimde Sibirya itemleriyle buraya çıktım ve baya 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 pişiyorum. Çok sıcak. Ve buldum. O neydi ya? Neyse, bir şey değil. Buldum. Priz yerini buldum. Priz burada. Priz yoktu eskiden arkadaşlar. Yeni yaptırdık. O da burada. Pervane de üstten böyle gözüküyor. Serinlesin diye ama o da bizi değil aşağıya serinletiyor. Üst kata yaptırdığımız hiçbir şeyin etkisi yok. Yukarıdan da aşağısı böyle gözüküyor. Bayağı yüksek aslında yani. Buradan atlasak bir yerimiz kırılır, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Karşıda da pencere var bir tane küçük. İşte burada yastık var. Sol tarafta da başka yastıklar var. Onda işte daha çok misafirimiz gelirse aşağı onlarla böyle onları yatırabiliyoruz bu yastıklarda.
Evet arkadaşlar, burası da çatı katımız. Çatıda yani bu şekilde ufak bir çatı. Yaşanıyor ama ya. Sıcak en azından. Ah.
Evet, şimdi yavaştan aşağıya doğru da inelim. Ve aşağıdayız. Bu açıdan da gösterelim aşağıya inişimi. <laughs> Evet.
Gave you too much, now I'm swallowed.
Now I'm the fool while you're breaking rules.
Hoppacık.
Path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you.
Farklı açılardan şu an size evin içini gösteriyorum arkadaşlar.
As I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed.
Evet, artık çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, üçgen evimizin son hali böyleydi. Son şeklini bu şekilde yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.